Diğer üniversitelerde de okuyan diş hekimi arkadaşlarım var. Onlarla konuşmuştum. Gerçekten hani bu mesleğin sabır gerektiren bir meslek olduğunu söylediler. Eğer yapamayacaksan hiç tercih etme çünkü bırakan çok arkadaşımız var dediler. Ben de biraz çekindim aslında ama sonra dedim ki yapabilirim, yani gerçekten istiyorum bu bölümü. Okula geldiğimde ise dersler başladığında pratik derslerinde sabundan ya da parafinden diş yaparken ilk başlarda aslında yapıyorsunuz, kendinize gayet güzelmiş gibi geliyor ama hocalara gösterdiğinizde tabii ki de profesyonel bir göz olduğu için beğenmiyorlardı. Eve gidince üzülüyordum. Daha çok çalışmalıyım diyordum ama bazen diyordum yapamayacak mıyım acaba, korkuyordum. Sonra daha çok çalışmaya başladım ve şu an ilk dişimle son yaptığım dişi karşılaştırdığım zaman gerçekten arada büyük bir fark olduğunu görüyorum.
Birinci sınıfta en çok pratik derslerde zorlanır bence. Onu da el yeteneğini geliştirmemiz gereken derslerde zorlanıyoruz. Ama hani hocalarımızın desteğiyle, böyle yumuşak tutumlarıyla onlar aslında o zorlarda atlatılıyor, bir gelişim gösteriliyor. Teorik derslerde de zorlandığınız noktalar hani mutlaka oluyor. Ama gerçekten biyoloji sizin alanınızsa zorlandığınız noktalar size stres olarak geri dönmüyor. Yani iyi bir meslek, doğru bir alan seçtiyseniz zorlanmıyorsunuz, üzülmüyorsunuz.
Yani teorik pratiğe göre gerçekten daha kolay. Pratik yani bölümü tercih edecek arkadaşlara da şimdiden yani hani söylemek gerekirse hani kolay bir meslek, ya öğrenciliği kolay değil. Ama çalışma istiyor gerçekten. Pratik istiyor yani sadece burada yaptıklarınızla yetinmemeniz gerekiyor. Bunun üstüne bir şeyler katmanız gerekiyor. Yani bu bakımdan baktığınızda gerçekten okuması zor ama ileri düşündüğünüzde yani hayatınızda önemli bir meslek diyebilirim yani.